Didim Akbük'ten yağmurlu bir günden herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün sizlere 4+1 sinema odası, havuzlu otopark, açık otoparklı, kapalı otoparklı 4+1 bir villanın tanıtımını yapacağız. Fiyatımız düştü. Fiyatımız, şu anki fiyatımız 14 milyon 250 bin lira arkadaşlar. Cancon mevkisi dediğimiz mevkideyiz arkadaşlar. Burası merkeze yaklaşık olarak 1,5 kilometre uzaklıkta. Villamız full deniz manzarasına sahip. Şu an bulunduğumuz alan havuz başından başlamak istedik sizlere. Havuzumuz yaklaşık 32 metrekarelik bir havuz alanımız burada mevcut. Hemen yan tarafında da ileriki zamanlarda çim ya da ağaçlandırabileceğiniz bir bahçe alanımız burada mevcut. Evimizin herhangi bir eksiği, gediği yok arkadaşlar. Şu anda veranda alanımız, veranda alanımızın üstü de pergole ile gömmeli spot aydınlatmalarıyla detaylandırılmış güzel bir alanımız burada mevcut. Dilersen şöyle deniz manzarasını göster sana zahmet evin. Bu manzaramız kesinlikle hiçbir zaman kapanmayacak arkadaşlar. Güzel de bir villa. İşçilik olarak da beğenebileceğiniz bir villa burası. Havuz etrafına baktığımız zaman 60'a 120 krem renginde seramikler burada tercih edilmiş. Şezlong alanı olarak da çok fazla burada alanımız mevcut. Komşu villayla burada gördüğünüz gibi apliklerle ışıklandırılmalar yapılmış burada. Dilersen gel şöyle evin. Evet, burada hem açık otopark bir de kapalı otopark dediğimiz iki tane otopark mevcut burada arkadaşlar. Dilerseniz ileriki zamanlarda aracınızı buraya park edin ya da alt katta ben sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz de oraya da arabanızı park edebilirsiniz. Evin içine girdik. Alt katta bir odamız burada mevcut. Bir tane de genel kullanım WC'miz burada mevcut. Şöyle dilersen WC banyoyu göster sana zahmet evin. Evin içine girdiğimiz zaman burada güzel bir koridor alanı bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şöyle tekrar göster. Işıklar kapalıydı. Evimiz akıllı sistem arkadaşlar. Şöyle şurayı da göster. Kontrol panelini de göster sana zahmet. Uygulamasını indirdikten sonra nerede olursanız olun her türlü kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Burası alt kattaki odamız. Yani genişlik olarak gayet alt katına göre gayet kullanışlı bir oda burası. Asma tavanda gördüğümüz gömmeli spot aydınlatmaları, zeminde de 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Buradan da bahçe alanı, veranda alanına çıkabileceğimiz sürgülü bir kapı hemen doğu tarafına bakıyor arkadaşlar burası. Açık Amerikan salonu göstermeden önce burada bir tane alt katımız daha var arkadaşlar. Triplex tam müstakil, bağımsız bir villa burası. 311 metrekare arsa payına sahip, yaklaşık 160-170 metrede net kullanım alanı buradan mevcut. Evet, alt katta dedik bir tane araç otopark yerimiz daha mevcut. Dilerseniz burada gördüğünüz gibi 3-4 arabalık burada araç otopark yerimiz mevcut. Dilerseniz ileriki zamanlarda arabanızı buraya da park edebilirsiniz. Ama burası sinema odası, tenis odası olarak ya da ileride jacuzzi getirirseniz jacuzzi odası olarak da bütün hepsini düşünebilirsiniz. Ama şu anda gördüğümüz gibi zaten sinema yeri burada hazır. Bütün tesisatları burada hazır arkadaşlar. Burası da gayet kullanışlı bir alan. Yani ileriki zamanlarda ailenizle beraber vakit geçirebileceğiniz bir alan burası. Güzel bir aktiviteler bulursanız tabii ki de vakit geçirebileceğiniz burası bir alan. Merdivenlere baktığımız zaman merdivenler gayet geniş, bir de çok dik değil. Rahatça aşağı inip yukarı çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi salon mutfak alanımıza. Açık Amerikan salon alanımız gayet kullanışlı arkadaşlar. Zaten buranın veranda alanı yapılmıştır. Verandası daha doğrusu. Verandası yapılmıştı. Gördüğümüz gibi bu manzaramız hiçbir şekilde kapanmayacak arkadaşlar. Gerçekten güzel bir manzaramız burada mevcut. Körfez manzaramız, Akbük manzarası, doğa, şehir, Didim manzarası bile burada mevcut arkadaşlar. Zemine baktığımız zaman 60'a 120 seramikler burada tercih edilmiş. Asma tavana baktığımız zaman da gömme led spot aydınlatmalarıyla detaylandırılmış arkadaşlar. Burayı ayrı mutfak olarak da düşünebilirsiniz. İleriki zamanlarda yarım ada buraya yarım ada getirip yarı ayrı mutfak diyebileceğimiz bir mutfak alanımız burada mevcut. Evimiz akıllı dedik. Kat kalorifer, merkezi klima, yangın, kamera sistemi hepsi burada hazır, tesisatı hazır arkadaşlar. Sadece malzemeleri alıp yani aktive etmeniz gerekiyor. Mutfak alanına baktığımız zaman yani ideal bir mutfak alanımız burada mevcut. Bulaşık makinesi, fırın, set üstü, davlumbaz. Burada da buzdolabı yeri mevcut arkadaşlar. Burada da evimizin üstünde geniş, büyük bir tane sürgülü penceremiz mevcut. Antrasit renkte burada da tezgahımız mevcut. İki tezgah arasında da krem renginde 60'a 120 seramikleri görebiliyoruz. Mutfak alanı olarak da büyütmek isterseniz büyütme şansınız da var arkadaşlar. Salon alanında burada gördüğümüz tesisata hazır olan televizyon yeri, televizyon ünitemiz burada mevcut arkadaşlar. Evimiz full deniz manzaralı. 4+1 sinema odalı akıllı bir ev. 311 metrekare arsa payına sahip. 160-170 metrekarede net kullanım alanı burada mevcut. 3 tane oda burada mevcut. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Şöyle genel kullanım WC banyodan başlayalım dilersen evi.
Duşakabinimize baktığım zaman gayet kullanışlı bir duşakabin burada mevcut. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, ısıtıcı yerimiz de burayı düşünebilirsiniz. Burada rezervuarımız, burada da Hilton lavabomuz mevcut arkadaşlar. Gelelim şimdi bir diğer odamıza. Bu odamızda metrekare olarak alt kattakiyle hemen hemen aynı. Burada zeminde laminat parke görebiliyoruz arkadaşlar. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Hemen burayı da gardırop alanı olarak da düşünebilirsiniz. Burada da küçük bir balkon alanımız mevcut. Dilerseniz oda küçük gelirse şayet bu balkonu da odaya katabilirsiniz. Hemen doğu tarafına bakan burada 2-3 kişinin rahatça oturabileceği, vakit geçirebileceği bir alanımız burada mevcut. Gelelim şimdi 3. odamıza. Bu odamız da arkadaşlar çocuk odası diyebileceğimiz bir oda burası da. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Hemen burada güney tarafına bakan, buradan da deniz manzaramız mevcut. Burada sürgülü bir tane penceremiz. Bu alanı da dilerseniz televizyon ya da gardırop alanı olarak da düşünebilirsiniz. Asma tavanlar zaten bütün odalarda, salonda aynı arkadaşlar. Gelelim şimdi en büyük odamız ebeveyn banyolu. Burada balkon mevcut arkadaşlar. Full deniz manzarasına sahip burası. Elektriksel bir problem olduğu için şu anda panjur kaldıramadık arkadaşlar. Gösteremiyoruz sizlere. Kusura bakmayın. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Zaten klima yerimizi görebiliyorsunuz. Burada da televizyon yeri hazır arkadaşlar. Dilersen şöyle göstereyim. Gayet kullanışlı bir banyo alanımız burada mevcut. Fiyatımız 14 milyon 250 bin arkadaşlar. Normal fiyatımız daha yüksekti. Şu anda fiyat düştü. O yüzden geldik sizlere tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir manzaramız burada mevcut. Akbük manzarası, deniz manzaramız, Saklıada manzarası dediğimiz bir de Yunan adalarına kadar burada manzaramız mevcut arkadaşlar. Sizlere 311 metrekare arsa payına sahip yaklaşık 160-170 metre net kullanım alanı olan 4+1 sinema odalı, çift otoparklı, akıllı bir evin tanıtımını yaptık. Fiyatımız 14 milyon 250 bin lira. Full deniz manzarasına sahip. Bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.